Kahin.
Efendim?
Merhaba.
Selam.
Bugün sınava tamı tamına, böyle tamı tamına diyorum ama aslında azıcık, tam 60 gün kaldı.
Azıcık değil, kimisine göre de çok.
Yapma. Ben hiç hazır değilim. Acil eylem planı istiyorum senden.
Vallahi çok geç kaldınız. Son 60 gün bir şey yapmadıysanız <laughs> artık her şey için çok geç diyormuşum.
Tam bu kadar video o zaman. <laughs>
Hayır değil tabii. 60 gün kısa ama uzun da aslında.
Peki nasıl fark yaratabilirim ki?
Yani tabii ki de bu zamana kadar üzerine düşenleri yaptığını düşünüyorum. Yani sıfır noktasında değilizdir herhalde. Yani çünkü son 60 günde herhalde <laughs> çok kendinizden beklentiniz olmamalı eğer bu zamana kadar hiçbir şey yapmadıysanız.
Yani ben 0.2 diyeyim. <laughs>
Ama zaten süreci ve zamanı doğru yönettiyseniz bu zamana kadar zaten belirli bir noktaya gelmişsinizdir.
Şimdi ben süreci ve zamanı doğru yönetenlerden miyim? O tartışma konusu ama eminim bu...
Öylesin ya, haksızlık etme kendine.
Etmeyeyim, tamam etmiyorum. Ama bu videoyu izleyenler eminim süreci ve zamanı doğru yönetmişlerdir. Ama son 60 gün nasıl fark yaratabilir onlar?
Umarım. Evet. Son 60 gün bir kere arkadaşlar genelde böyle biraz rehavetler, baharın da gelmesiyle bir içte bir kaynaşmalar olabiliyor. <laughs> O yüzden öncelikle var olan düzeninizi devam ettirmeye çalışın. Hoş zaten evlerdeyiz, iyice yine kapanıyoruz. Ama var olan sisteminizi devam ettirmeye çalışın. Konuları bir kere ayt ve tyt olarak ikiye bölüyoruz. Öncelikle tyt odaklanıyoruz ve burada bol bol soru çözmeye çalışıyoruz, tekrar etmeye çalışıyoruz. Özellikle paragraf ve problem konularına odaklanmaya çalışıyoruz. Ve elimizden geldiğince dediğim gibi bildiklerimizi tekrar etmek amacıyla bol bol soru çözerek bu 2 ayı bir kere geçiriyoruz.
Peki ayt tarafında?
AYT'de de bildiğin konularda yine test çözmeye devam ediyorsun. Unutmamak adına, tekrar etmek adına, zaman kontrolü, zamanı doğru kullanmak adına devam ediyorsun.
Peki bilmediklerim varsa?
Bilmediklerini tespit ettiysen de o konular üzerine çok hızlı bir şekilde eğiliyorsun, çok hızlı bir plan yapıyorsun ve hani o konularla ilgili eksikleri neler, bunları hızlıca tamamlamaya çalışıyorsun. Yine problem çözmek, zaman kontrolü buralarda da çok çok önemli. Yani arkadaşlar şunu demek istiyoruz. 2 ay az bir zaman değil. Sıfır noktasındaysanız az bir zaman, evet, ama hayır, bu zamana kadar zaten belirli bir sistemde geldiyseniz hala önünüzde süreci daha iyi hale getirebilmek için, tekrar etmek için, zaman olarak hızlanmanız için güzel bir zaman var. Rehavete kapılmadan sisteminize devam etmeniz, düzeninize devam etmeniz gibi bir beklentim var açıkçası benim sizden. Bunların hepsini yaptığınız sürece zaten son 60 gün sizi böyle daha hızlı, sürece daha hazır, hani böyle yarın sınav olsa yarın hemen girerim, çok da iyi yaparım noktasına getirecek şekilde o motivasyon devam ediyorsunuz. Ama motivasyon demişken de motivasyonla ilgili de bir şey çektik. Bundan sonraki video o olacak. Ona da göz atmanızı tavsiye edebilirim.
Yani şöyle, motivasyonumu düşüren en büyük unsur da Türkiye geneli sınavlar.
Evet.
Yani bu dönem ben bu genel sınavlara girmek istemiyorum.
<laughs> Yani motivasyonunuzu etkili olabilir ama gerçekte de nerede olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Çünkü bu sınavdan sonra zaten bir puanınız gelecek ve zaten nerede olduğunuzu göreceksiniz. Dolayısıyla hani bu süreç içerisindeyken, daha 2 ayınız varken ve daha hala bir şeyler yapabilecek zamanınız da varken bence gerçekçi olarak nerede olduğunuzu bu sıralamalarda görün derim. Zaman kontrolü hep bahsediyoruz. Gerçekten bir sınav içindeymişsiniz gibi, sanki işte bu 2 ay sonra gireceğiniz sınavlarmış gibi bunların bir demosunu yapıyor olmanın hiçbir zararı yok. Ve gerçekten eğer eksikleriniz varsa bunları gözlemleyip çözebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi 2 ay hiç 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 az bir zaman değil.
Sen bu videoda birçok kez zaman dedin. Çünkü zamanın bu video için bir önemi var.
Evet. Evet.
Buradan güzel bir duyurumuz var.
<laughs>
Bu videoyu beğenen, kanalımıza abone olan ve kendini 2 ay sonra hangi üniversitede gördüğünü yoruma yazan bir takipçimize hangi marka?
Swatch.
Swatch marka saat hediye edeceğiz.
Evet.
Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyoruz. Bitmedi. Sürprizim bitmedi. Sana bir şarkı yazdım.
Ne?
Evet, gerçekten artık dedim ki ben üniversiteye giremiyorum ve <laughs> artık kahine bir şarkı yazıyorum. <clears throat> Rejiden de burayı kes yapıyorum.
Ay hayır ya, hazır mısın diye bir sorsaydın önce.
Hazır mısın?
<laughs> Hazır değilim.
Değilsin ama ben planladım. Rejiyle de son 2, 3.
Tamam.
Dalga geçmeyin bakın lütfen.
Tamam.
<clears throat> Son testimde yanımda sen olacaksın. <laughs> Sınava girerken elimi sen tutacaksın. Kahinlerin sözü var. Kahinlerin sözü var.
Sen acaba kariyerini mi değiştirsen?
Evet.
Bence sınava falan girmesen. Buradan hemen un kapanına ya da o sese falan mı soksak seni, ne yapsak?
Evet, bundan sonra her videoda O Ses'te en az ikinci turdayım ya. <laughs> Söyleyeyim sana.
<laughs> Vallahi fena.
İkinci turda Hadise'nin takımından eleniyorum.
<laughs> Ya da rap'e git. O ses rap. Bunu uyarlarsın.
Haftaya da kahinle ilgili rap şarkısı yazıp buradayım.
<laughs> Haftaya kahin un kapanındayız arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Ay hiç kimse bana şarkı yazmamış.
Kahine bir şarkı yazın. Ya.
Şu hangisi? Şu. Bu. Burası mı? Şurası.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Çünkü rakibimiz yok.
<laughs> Selam nedir ya? Bir de selam. <laughs> Bir şey yok.
<laughs>
Hello. Hı.
Ama şu an ben çok motiveyim. Tamam. Kes, ket, a, 1, 2, 3.
Pardon.